Bugün bütün kadınları ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Dış gebelik. Dış gebelik nedir? Kimlerde rastlanır? Bunu anlatmak istiyorum size. Dış gebelikle ilgili olarak en önemli verilecek şeylerden bir tanesi dış gebeliği ilgilendiren frekans, risk faktörleri ve kimlerde karşılaşacağımız. Dış gebelikli olarak frekansı normal sağlıklı dönemlerde kadınlarda bugün yaklaşık olarak Almanya'da binde iki iken bunun yüz yıl önceki değerine baktığımızda bu değer yüzde sıfır nokta dört. Yani günümüzde teknolojinin ilerlemesi ve sosyal yapının artmasıyla beraber artıyor. Bu ne anlama geliyor? Çok eşliliğin, iletişimin artması, çeşitli seksüel hastalıkları artırmakta. Bu da neyi ortaya çıkarmakta? Dış gebeliği ortaya çıkarmakta. Peki başka neden var mı? Evet var. Tüp bebek mesela bir dış gebeliği artıran faktör. İleri anne yaşı, daha önce geçirilmiş tüplerde cerrahisi olmak ve erken tanı aldığı için oran geçmişe göre daha yüksek görünüyor. Peki etkileyen faktörler neler? Özellikle tüplerin bozulmuş fonksiyonları, bozulmuş tüp hareketliliği ve tüplerin içerisinde silya adını vermiş olduğumuz bu iplikçiklerdeki bozulma, moleküler bazı faktörler ve yine bunların ortaya çıkarmış, getirmiş olduğu hepsi bir arada düşündüğümüzdeki faktörler. Eğer bir hastanın geçmişinde infertilite hikayesi varsa, eğer geçmişinde daha önce bir tüp cerrahisi varsa, bu tüp alma olabilir, tüp ligasyonu olabilir, geçirilmiş dış gebelik hikayesi varsa veya tüpleri kapalıyken yeniden reanastomoz edilmiş ise ya da spiral kullanıyor ise, ileri yaşı varsa, pelvik bir enfeksiyonu var ise, sigara kullanmış ise, daha önce zorlamalı bir düşük tedavi amaçlı geçirmiş ise risk grubunda olduğunu söylemek mümkün. Peki neler yapıyoruz? Dış gebelik tedavisi sorguluyoruz hastalarda. Daha klomifen kullanıp kullanmadığını sorguluyoruz hastaların. E, pik yaptığı yaşa dikkat ediyoruz. En sık rastladığımız yaş aralığı otuz beş kırk beş yaş aralığı. Klinik tanıyı nasıl koyuyoruz? Bir, şu hastaların bir kısmı asemptomatik, yani hiç şikayeti olmayabiliyor ama sıklıkla gelen belirti öncelikle bir adet gecikmesi, sonrasında adet gecikmesi sonrasında lekelenme ve ağrı en çok klinik belirti. Ayırıcı tanı yaparken başka problemleri, yani işte o bölgedeki yumurtalık tümörlerine, yine yumurtalığın kendi etrafında dönmesine, yine yumurtalığı kendi apsesine, apandisitine ve çeşitli yumurta büyütücü tedavilerin yaratmış olduğu hiperstimülasyon tedavilerine ne yapmış olmamız lazım? Ayırt, ayırt etmemiz lazım.
Ayırıcı tanıyı yaparken yine servikal polip, hastanın düşük yapıp yapmadığı ya da tutunma kanaması olup olmadığını görmüş olmak bize avantaj sağlayacaktır. Lokasyonu belirlerken en önemli şeyi belirtmek lazım. Bir, her gebelik, her gebelik bir dış gebelik değildir. Onun için eğer az önce bahsettiğimiz şartları sağladığında hemen dış gebelikmiş gibi değerlendirmemek lazım. Bilinmeyen lokasyonda gebelik tanımlamasını bilmek lazım. Yani erken gebeliklerde bazen neyi ortaya çıkarmak lazım? Gebeliğin nerede olduğunu bilemediğimiz durumlar olabiliyor. Bu nedenle dış gebeliği hemen her adet gecikmesine düşünmememiz lazım. Ama mutlak suretle şüpheliler arasında bulunmuş olması gerekiyor. Dolayısıyla ultrason tanıyı koymak için çok önemli. Eğer bilinmeyen lokasyonlu bir gebelik var ise ultrason görüntüleri burada yalancı gebelik kesesi şeklinde görüntü verebilir. Onun için ultrason bakan kişinin ultrasona olan hakimiyeti bize ne sağlayacaktır? Konuyla ilgili olarak hakimiyet artışımızı sağlayacaktır. Bu yalancı gebelikle ilgili olarak içerisinde ne yoktur arkadaşlar? Yabancı gebeliğin içerisinde yolk sak yoktur. Endometriyumun o çift hale görüntüsü yoktur. Onun için ultrasonu iyi yapan kişiler yalancı gebelik kesesiyle gerçek keseyi çok rahatlıkla ayırt ederler. Bir de kanda gebelik testi yani beta H C G'nin artış hızı çok önemlidir. Doubling time yani ikiye katlama dediğimiz olduğumuz durum intrauterin rahim içi gebeliklerde yaklaşık olarak her kırk sekiz saatte yüzde altmış altı ve üzerinde ise ektopik gebeliklerde bu oran yüzde elli ila otuz beş arasında değişmekte. Onun için beta H C G takibi de tanı koymak açısından bizi çok önemli ipuçları verecek. Kan progesteron düzeyi tek